İşte Allah Resûlü'nün Vahiyle Tanışmadan Önceki halini Hocaefendi bir şiirle yine, bu sefer Yazıcıoğlu Mehmet Efendi'nin şiiriyle. Yazıcıoğlu Mehmet Efendi Gelibolu'lu. Siz Süleyman Çelebi'yi çok iyi tanırsınız. Süleyman Çelebi'nin Mevlidi var ya. Aslında Osmanlı'da Süleyman Çelebi'nin Mevlidi gibi çok meşhur olan Efendimiz'i anlatan şiir metinlerinden bir tanesi Yazıcıoğlu Mehmet Efendi'nin Muhammediyesidir. Muhammediye. Gelibolu'lu Yazıcıoğlu Mehmet Efendi ve bunu da halvette yazıyor. Bir kayanın içerisinde halvete çekiliyor. Bakın halvete çekiliyor o da ve halvette yazıyor. Süleyman Çelebi'nin Mevlidi gibi bir şiir o da. Aşkla dolu bir şiir. Aşkla dolu bir manzume. İşte Yazıcıoğlu Mehmet Efendi konuyla alakalı uzunca bir manzumesi var diyor Hocaefendi. Ondan iktibas ediyor, alıntı yapıyor Hocaefendi. Dupduru beyitler diyor hocamız. Dupduru beyitler bu hususu fevkalade selasetle ifade ediyor. Şimdi bu hani Kalak'ın birinci, ikinci aşamasından söz ettik ya, üçüncü aşamasında. Şimdi Allah Resûlü'nün Vahiyle Tanışmadan Önceki hali diyor Hocaefendi, tabii kendi gelişme ve terakkisi içinde, yani Efendimiz'e bakan veçesiyle kalağın bu iki nevine irca edilebilir. Şimdi Efendimiz düşünün daha vahiyle tanışmadı. Ama onun ruhu o ten kafesinin içerisinde nasıl, nasıl sabrı yakıp kül eden bir iştiyak içerisinde. Bunu işte Yazıcıoğlu şöyle anlatıyor şiirinde. Diyor ki, şimdi Efendimiz'e soruyor, Hazreti Hatice soruyor. Nedendir ki ahsan içerisinde sürersin vahid, nedendir mübarek zamirinde vardır melal? Şimdi soru bu. Efendimiz de ne görüyor Hazreti Hatice? Nedendir ahsan içerisinde sürersin vahid, sürersin vahid? Yani niye hüzünler içerisinde, yalnızlık içerisindesin? Hüzün içerisindesin ve bu yalnızlığı neden sürdürüyorsun? Bunu ne zaman söylüyor Hazreti Hatice Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme? Efendimiz Hira Sultanlığına çekiliyor. Hira Sultanlığına çekiliyor Efendimiz ve orada halvete giriyor Efendimiz. Halvette Allah'la baş başa. Hazreti Hatice de onu görüyor ve diyor ki nedendir ahsan içerisinde sürersin vahid? Nedendir bu yalnızlığı sürdürüyorsun hüzünler içerisinde?
Nedendir mübarek zamirinde vardır melal? Zamir insanın gönlü, kalbi. Nedendir o mübarek gönlünde böyle hüzünler, böyle melaller var? Ne güzel soru değil mi Efendimiz'e yöneltilmiş? Aslında kalakı da çok iyi ifade ediyor. Nedendir ahsan içerisinde sürersin vahid? Nedendir mübarek zamirinde vardır melal? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem devam ediyor şiir. İktibas ediyor hocaefendi. Yani bütün beyitleri almıyor, bazı beyitleri alıyor. Cevap vermeyip bunlara tuttu gitti geru. Varıp halvetine yine eyledi intikal. Efendimiz cevap vermeyip bunlara geri gitti. Yani tekrar halvetine, yani Hira Sultanlığına çekildi. Varıp halvetine yine eyledi intikal. Yine o halvethaneye gitti. Yine orada Efendimiz kalaklar içerisinde. Dedi Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, kalp müştak, nefsim eder ihtirak. Kalp iştiyak içerisinde. Nefsim yanıp kül oluyor. Kavruluyor nefsim. Nefsim eder ihtirak, gözümden akar yaş, nedir hakimü la yezal? Gözümden akar yaş, nedir hakimü la yezal? Şimdi Efendimiz ne istiyor? İştiyaklar içerisinde bilmek istiyor. Rabbinin varlığını biliyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ona ibadet ediyor. Rabbinin varlığını biliyor. Ama bir vahiy iştiyakı içerisinde. Semayla irtibata geçmek istiyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Nedir hakimü la yezal? Nedir hakimü la hakim? Özür diliyorum, hakim değil, hakim. Nedir hakimü la yezal? Nedir şu varlığa hükmeden? Nedir la yezal? Ebedi olan nedir? Varlığa hükmeden nedir? Gözümden akar yaş. Nedir hakimü la yezal? Kalp müştak, nefsim eder ihtirak. Ne güzel bir şiir değil mi? Çok güzeldir. Kararım çün selb oldu. Kararım kalmadı. Yukarıda denildi ya hani, bakın birinci ve ikinci mertebesini anlatıyordu ya Efendimizin bu hali. Birinci mertebede neydi? Vuslata iştiyakla yanar tutuşur, öyle bir yanar tutuşur ki gözü ondan başka hiçbir şey görmez. Bu birinci mertebe. İkincisinde bakın öyle bir şahlanır ki artık akıl onu frenleyemez, irade onu yönlendiremez. Efendimiz burada ne diyor? Bakın, kararım kalmadı diyor. Kararım kalmadı ifadesi, kalmadı hiç kararım. Bu şiirlerde çok geçer. Akıl beni frenleyemiyor, irade beni yönlendiremiyor. Bunun adı kararım kalmadı. Kararım selb oldu.
Kararım selb oldu. Hiç takatim kalmadı. Ne kılsın dilaram, şu canımda yoktur mecal. Ne kılsın dilaram? Dilara kız çocuklarına isim olarak da veriliyor. Gönül süsleyen demek. Farsça gönül süsleyen. Çü canımda yoktur mecal. Ne kılsın dilaram, çü canımda yoktur mecal. Artık canımda mecal kalmadı. Ne kılsın dilaram? Çıkıp da yüzünü turaba koydu secdede. Dağa çıktı Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Secdeye kapandı ve yüzünü turaba, toprağa koydu. Tazarru edip ağladı, ağladı, inledi Efendimiz. Dileklerde, gönül dileklerinde bulundu ve dedi ki, ey bizeval, ey zeval bulmaz olan Rabbim dedi. Melekler de Efendimiz'i görüp sızladı, melekler görüp sızladı, huri-in döktü yaş, o güzel gözlerinden Efendimiz yaşlar döktü. Melekler onu gördü, o halini görüp onlar da sızlandılar. Melek gözlerinden onlar da yaş döktüler ki ilahi Habibin elif kâmetin kıldı dal. Melekler gözyaşı içerisinde Allah'a diyorlar ki ya Rabbi, senin Habibin, senin Habibinin kâmeti dal gibi oldu. Beli büküldü. Bu ızdıraptan beli büküldü, bu iştiyaktan beli dal gibi oldu. Kâmeti, boyu dal gibi oldu. İnsan biliyorsunuz rükûdayken dal harfine benzer. O iki büklüm olma hali var ya, dal. Melekler Efendimiz'i gördüler. Onlar da melek gözlerinden, güzel gözlerinden yaşlar döktüler. Dediler ki ya Rabbi, Habibinin boyu dal gibi oldu. Habibin elif kâmeti, elif gibi boyu senin Habibinin dal gibi oldu ya Rabbi dedi melekler. Çok güzel bir şiir değil mi? Muhammediye'den de bir ders yapmış olduk beraberce. Bir daha okuyalım şiiri, ondan sonra zaten bitiyor, makalede bitiyor. Bu işte Muhammediye'de anlatılan bu bölüm, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin ona vahiy gelmeden evvelki aşkını, iştiyakını, o kafes içerisindeki daralmışlığını, o sıkışmışlığını, o iştiyakını, o sabrı kül olan eden bekleyişini, o Hoca Efendi'nin zikrettiği gibi Konsantrasyonunu, şevk konsantrasyonunu çok iyi ifade ediyor. Bu şiir çok iyi ifade ediyor. O esaretten rahatsızlığını, bulunduğu yerden sıkılma halini çok iyi ifade ediyor bu şiir. O yüzden Hocaefendi bunu buraya almış, çok da güzel olmuş. Nedendir ki ahsan içerisinde sürersin vahid diyor Hazreti Hatice. Nedendir mübarek zamirinde vardır melal? Mübarek gönlünde neden melal var? Neden yalnızlık içerisinde hüzünlü halin? Cevap vermeyip bunlara tuttu gitti geru, varıp halvetine yine eyledi intikal. Dedi kalp müştak, nefsim eder ihtirak, ateşler içerisinde kıvranır. Varıp ihtirak, gözümden akar yaş, nedir hakim-ü la yezal? Kararım çünkü selb oldu, kararım kalmadı. Hiç takatim kalmadı. Ne kılsın dilaram, şu canımda yoktur mecal. Bana kim ne yapabilir? Canımda mecal kalmadı. Çıkıp dağa yüzünü turaba koydu secdeye. Secdede dağa çıktı, yüzünü secdeye koydu, yüzünü toprağa koydu, tazarru edip ağladı. Ey bizeval! Nasıl tazarru edip ağladı? Ey bizeval, ey zeval bulmaz Rabbim diye ağladı. Melekler onu gördü, sızladı, hur-u in döktü yaş. O hur gözlerinden, o güzel gözlerinden yaşlar döktüler ki ilahi Habibin elif kâmetin kıldı dal. Ki ilahi dediler, senin Habibinin elif gibi kâmeti dal gibi oldu.